Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi, öğrendim ve biliyorum ki sen her şeyi en ince detayına kadar bilensin. Çünkü her şeyi yaratan, kaderleri belirleyensin. Bu kulun öğrendi bu durumu. Ol deyince olduransın. Kuşkusuz varlığını iyi biliyorum bilirsin. Çünkü varlığını delillerle öğrettin. Varlığını artık bu kulun kuşkusuz emin. Aklımda ve yüreğimde hep var artık iman. Benim gibi daha niceler vardır inanan. Biliyor ve dile getiriyor bu kulun imanını. Getirmemi dileyen yine sensin, yine sen. Sendendir inananlardaki iman. Senin lütuf ettiğin şiirler sana armağan olsun. Bu kul hep sana hitaben şiirler yazsın. Bu kul aşkı sevdayı hep sende bulsun. Ne olur razı geleceğin yolda yol alsın. Sen benim en büyük sevdamsın. Sevilecek, güvenilecek, en üstün, en yüce, ezeli ve ebedi olansın. Benim, bizlerin en güzel sığınağımızsın. En çok güvendiğimiz tek ilahımızsın. Dünya hayatındaki yolculuğumda sana olan sevdam hep kalbimde ve zihnimde yer alsın. Senin aşkın bu kalpte hep daim kalsın. Ahiretteki cennetinde cennetlikler dostum olsun. Ahirette bu kulun güzel cemalini görsün. Sevdası olan sana nihayetinde kavuşsun. Dünya hayatımda hak yolda gideyim. Harama, yalana, zinaya, zalimliğe asla meyil etmeyeyim. Sana olsun tefekkürüm, tevekkülüm, secdem yalnızca sana olsun. Ne olur öyle bir hayat yaşat ki bana, kullarına karşı başım dik, alnım ak olsun. Dürüstlük, dostluk, sevgi, şefkat kaderimde bulunsun. Bu isteğim bir tek beni değil, diğer kullarında bulsun. Yazı olsun şiirlerim, dökülsün hep satırlara. Dile gelsin, dökülsün sözlere. Aşkımız, sevdamız ve bütün övgülerimiz sana olsun. Bu kulun şiirleriyle hep mutluluk bulsun. Şiirlerim hep sana aşkı sevdayı barındırsın. Şiirlerim tam anlamıyla seni anlatsın. Ne olur ümitsizlik bizden uzak dursun. Öğrettiğin hikmetin kadarını öğrendim. Öğrettiklerin hep aklımda kalsın. Bugüne kadar sevdamı şiirlerde kıtalarla doldurdum. Bir de söyledim, kayda aldırdım. Bir de yetinmeyip hep dinledim. Her dinlediğimde mutluluğu yine yeniden buldum. Her dinlemekte olduğum şiirlerde aşkınla adeta kavruldum. Kavrulmakla mutluluğu bir arada buldum. Senin huzurunda sana hasret kaldım. En güzel aşkı ben sende buldum. Seni çok seviyorum ya Rabbi. Her lütufun için sana şükürler olsun. Alemlerin Rabbi olan sana hamdolsun. Bu ruhu, bu bedeni hep aşkın sarsın. Dünya hayatım yine aşkınla son bulsun. Amin İnşallah.